Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yay burçları için tarot kartı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım da başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet e, sevgili dostlarım, şimdi e, genel olarak altı tane kart açacağım. Daha sonra üç tane e, aşk kartımız, e, konuşan kartlarımız, bir tane de iş kartımızdan açarak yorumlarımıza devam edeceğiz. Evet dostlarım, şöyle sizler için böyle değişik değişik altı tane kart seçelim sevgili yaylar. Evet, bakalım neler var. Evet sevgili dostlarım, sevgili yaylar, bazı şeyler sizin için yolunda gitmemiş, ters gitmiş. Yani bu artık şöyle söyleyeyim, bu ters giden zamanın artık bittiğini ya da hayatınızda ters bir insan vardır. Bu evlattır, aileden biridir, eştir, hayat arkadaşıdır. Bu terslenmeler yani ya da ilişkide ters giden bir şeyler varsa ya da işinizle ilgili bunun artık biteceğini ve bir yoluna gireceğini, yani bu ters giden sürecin sizin arkanızda kaldığını, belki maddiyatla ilgili, e, parayla ilgili ters giden bazı şeyleriniz var. Yani bu artık bir e, düzelme yaşayacak. Bu terslenme bitiyor artık sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da bir işle ilgili bir çözümlemeniz olacak. Yani bir iş yeriyle ilgili olabilir, e, başvurduğunuz bir şeyle ilgili olabilir. Yani buradaki e, şöyle söyleyeyim size, bilmiyorum, belki kredi, e, belki yurt dışı böyle bir işleriniz vardır. E, bu işlere adım atılacak, büyük bir adım atılacak ya da kurmak istediğim bir şey, yani ya da yeni bir ilişki, anladın mı? Burada büyük bir adım var, bir yuva, bir hanenin şenlenmesi, mutluluğu olacak. Yani senin işlerin yolunda gittiği zaman bunu ailene, evine, hanene de yansıtacağın güzel bir olay olacak. Ama bunu ben daha çok böyle kendini geliştiren, böyle ya da sanatını ön plana çıkaran, bilmiyorum belki kurmak istediği bir işle ilgili tasarlamıştır, kafasında adımını atıyordur artık. Yani burada yolunun izinin açık olduğunu söyleyebilirim. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Büyük bir güçlenme yaşayacaksın. Yani bu güçlenme senin e, büyük ihtimal aşk hayatın ya da maddiyatladır. Yani böyle e, burada gelen süreçten bir sıkışıklığın bitmesi, bir sorunun çözülmesi. Yani <clears throat> Belki evliliğinle sorun yaşıyorsun, belki maddiyatınla sorun yaşıyorsun, belki özel hayatında ya da arkadaşlık ilişkilerinde, bilmiyorum ama burada bir karmaşa olmuş. Yani ama artık güçlü bir e, zaman dilimine geçiyorsun. Yani artık oradaki zorluklar bitiyor ve sen güçlü bir zamana geçiyorsun, güçleniyorsun. Yani belki bir çökmüşlüğün var, benim ayağa kalkmam lazım artık diyorsun. Ya da çocuklarınla ilgili ya da bilmiyorum çevrenle ilgili belki kırgınlıkların oldu, belki kızgınlıkların oldu ama artık yani belki yüklerin ağır. Yani böyle kendin için bir şey yapmıyorsun ama hep birileri için yaptığın emek vardır, maddiyat vardır. Burada da ters giden bir şeyler vardır. Yani hep verici olmandan dolayı da, anladın mı? Aman onlara bir şey olmasın işte, kol kanat gereyim, sorumluluk bende olsun ama belim bükülmüş yani. Artık güçleniyorsun. Yani burada belki hayır diyeceğin zaman dilimleri var. Bilemiyorum. Belki bir iş yeri açtın, bir türlü işler yolunda gitmedi. Belki bir yere başvurdun, bir türlü o kağıdın gelmedi. Belki bir yere çalışmaya gideceğim, anlaşma yapacağım. Bir terslikler oluyor. Bitiyor yani. Buradaki güçlenme budur. Yani hayatında senin artık güçlü bir döneme geçeceğini söylüyor. Yani artık işleri yoluna girecek. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet e, sevgili dostlarım, burada ben kendi işimi kendim yaparım, kimseye de minnet etmem diyen birisi var. Yani burada kimden bir yardım istediysem mutlaka bir e, şey oldu. Yani yardım istediğim insanlar evet yaparız ederiz ama hiçbir şeyini de göremedim. Anladın mı? Yani buradaki artık ben kendi, hani derler ya, kendi sazımı kendim alacağım elime diye. Yani buradaki bu kılıç bunu temsil ediyor. Kendi işini kendin göreceksin. Yani burada bu güçlenme ve arkasından bu geldiği zaman senin dediğin gibi yani yolların açık, önün açık, dağları tepeleri aşarsın. Yeter ki sen iste. Yeter ki istemen gerekiyor. Burada çok tez zamanda gelecek bir haberim var. Yani kuşlar burada sürüyle uçtuğu zaman bir haber bekliyorsan e, haber alamadığın bir insan vardır, haber alamadığın bir firma vardır, haber alamadığın bir devlet kapısı vardır. Burada hızlanıyor. Bu haber alma olayın hızlanacak. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Hızlı haberler geliyor sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da hayatını, dünyanı değiştirmek istediğin bir sürece giriyorsun. Yani burada olduğun işi beğenmeyebilirsin, olduğun yeri beğenmeyebilirsin, olduğun mahalleyi, olduğun şehri. Yani orada kendini yalnız hissediyor olabilirsin. Burada dünyanda, hayatında bir değişim olacak, bir değişiklik var. Ama kırgınlıkların ve kızgınlıkların da var. Bunu söyleyebilirim. Aynı gücü burada da görüyorum. Ee, yani herkesin üstüne böyle kol kanat kartal gibi açılıyorsun. Evlatlarına, Ailene, kardeşlerine olabilir. Yani belki arkadaşlarına bile, belki çalıştığın iş yerine bile. Anladın mı? Ama onlara karşı da bir kırgınlık, bir kızgınlık var. Yani bunlar benim yaptığımı hak etmiyor gibi. Ee, burada kendine bir dünya yaratacağım, bir e, çember yaratacaksın diyebilirim. Yani bu çember senin artık ben canımın istediğini alırım bu hayatımın içine çember. Canımın istemediğini almam. Yani burada belki hayatından çıkaracağım bazı insanlar var. Belki bu çemberi bunun için koyuyorsun. Bu hayatı belki bunun için istiyorsun. Bilemiyorum ama kuralların ve kaidelerimin olacağı bir zaman diyorsun. Artık benim belli kurallarım var. Yani benim bu kurallarıma uyan benimle, benim bu kurallarıma uymayana da güle güle dediğim bir dönem olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet, burada çok güzel bir bereket çıkıyor. Yani bu asa güzel bir bereket ama e, burada bir arkada bir yıkılmışlık var. Ondan sonra bereket geliyor. Yani sen, sen böyle sanki ya duygularınla ilgili ya maddiyatınla ilgili bir dibe vurmuşsun. Bir dibe vuruş olmuş ama şu anda bu yıkıklar tamir ediliyor. Bir yukarı doğru çıkma var. Yani ben her zaman söylerim, yani insanlar dağılmadan toparlayamaz ama sende çok büyük bir dağılma olmuş. Yani buradaki ama artık şans, bereket e, senin eline geçiyor. Yani bunu çok iyi değerlendirirsen hayat senden yana yüzünü güldürecek. Yani güneş senin yüzüne karşı. Ama bunu iyi değerlendiremezsen bak yine bu senin elinde. Yine e, aysız gecelere, karanlık günlere kalırsın. Yani bu fırsatları iyi değerlendirmen gerekiyor sevgili arkadaşım. Evet, şimdi bakalım. E, konuşan kartımız. Ben buna aşk kartları da diyorum. Yani benim hakkımda ne düşünüyor, kalbim boş, evlenebilecek miyim, önümdeki süreç nasıl olacak ya da bekarım var. Anladın mı? Bunun gibi e, konuşan kartlarımız var. Bakalım. Evet, böyle bir sevdiğiniz birisi varsa ya da yani kalp kalbe karşı, anladın mı? Seni düşünen birisi var, seni seven birisi var. Yani kalbin boşsa da karşına böyle birisi çıkacak diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, e, aşk hayatınızda büyük bir değişim yaşayacaksınız. Resmen böyle tekrardan bir aşk, bir sevgi, bir evlilik, bilemiyorum, bir ilişki küllerinden doğacak. Tekrardan bir toparlanma olacak ama e, sana acı veren de bir aşk sürecinden geçiyorsun ya da geçmişsin diyebilirim. Yani gözyaşları, ağlamalar, sızlamalar ama artık bir dönüşüm olacak. Yani bu dönüşüm de sana parlaklık getiriyor. E, yani tekrardan resmen böyle küllerinden doğacak bir aşk var sevgili dostlarım. Geçmişten gelen bir aşk da olabilir bu. Evet sevgili dostlarım, aşk anlamında hayatın en bereketli dönemindesin. Güzel günler seni bekliyor. Yani evlisindir, bekarsındır, kalbinde kimse yoktur bilemiyorum ama bereketli bir aşk dönemi seni bekliyor. Hayatının e, yani Yüreğinde kelebekler uçacak diyebilirim. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, bir tane de iş kartımızdan çekmek istiyorum. İşlerim nasıl olacak, nasıl gidecek diyen birisi varsa bakalım. Evet sevgili arkadaşlarım, burada şöyle söyleyeyim size. Bir başvurunuz falan varsa, bir haber bekliyorsanız bu gerilimli bir süreç olmuş, bekleme süreci olmuş ama bu çözülecek. Bir de, bir de burada iş alanında birbirine destek verecek birileri var. İşte bir parlama olacak. Böyle bir bereketsizlik varsa eğer bu bir parlamayla geliyor. Bir ama hmm, sessiz gelecek. Ne olduğunu anlamayacaksınız. Böyle ya nasıl oldu bu kadar bereketlendim dediğim bir dönem olacak. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.